Kelebek ödülleri vardı. Katılmadınız Kerem Bey'le. Bununla alakalı ne gibi bir sorun oldu?
Ya maalesef katılamadık. Ben şehir dışındaydım. Onun çekimi vardı. Ben çok istedim katılmak ama kısmet olmadı. Ayarlamaya çalıştık. Başaramadık. O yüzden katılamadık.
Ödül sayısı az diye ondan dolayı gelmediler diye.
Ay ne demek, olur mu öyle şey?
Bir daha da ödül almışsınız diye.
Yok, herkes teşekkür ederim. Çok da güzel ödüllere sahip olduk. Demet çok sevdiğim bir insan. Benim için de çok, yani hiç alakası olmayan bir durum. O yüzden böyle biraz değişik bir soru oldu bu. <laughs>
Kerem Bey'le devamlı ayrılık haberleriniz çıkıyor bu konuda neler söylüyorsunuz?
Ne zaman çıktı?
Vallahi daha bugün çıktı haberler.
Hiç görmedim. Öyle bir şey de söz konusu değil. İnşallah çok güzel olur. Ne diyeyim? Var mı başka sorun? Lütfen hadi dikkat et.
Sizi çok seviyoruz.
Çok öpüyorum.
Fanlarınıza buradan bir şey söylemek ister misiniz 2020?
Onları da çok seviyorum, çok öpüyorum. İnşallah çok güzel bir sene olur. Zaten tekrar konuşuruz inşallah.
Tamam, teşekkürler. Kendinize iyi bakın.
Tamam. Hadi iyi akşamlar.